Murat Sevinç, Diken, Nuray Mert'in veda yazısı ve hali pür melalimiz üzerine. Hiç hesapta olmayan bu yazı yalnızca Nuray Mert hakkında değil. Ancak baştan yazayım, Nuray Mert, okuduğum, sevdiğim, sinirlendiğim, yararlandığım, katıldığım, karşı çıktığım, takdir ettiğim, eleştirdiğim bir akademisyen yazardır. Yazılarını önemsediğim bir akademisyen. Gece vakti ülke siyaseti hakkındaki yazılarına veda makalesini okuyunca üzüldüm. İki satır olsun bir şeyler söyleme ihtiyacı hissettim. Nuray Mert istikrarlı, tutarlı bir akademisyen ve baş ağrısından hiçbir zaman çekinmedi. Beni herkes sevsin ve okusun hastalığına tutulmadı. Fanatizme prim vermedi. iki bin on bir yılında zamanın başbakanı bir miting meydanında Nuray Mert için namert ifadesini kullanmış, ifadelerini kitlesine alkışlatmıştı. Yıllar önce Cogito'da yayınlanan laiklik makalesi, Radikal'deki sosyal dernek, örneğin İngiltere'deki özelleştirmelere dair çözümleme ve savunularını hala hatırlarım. iki bin on yılındaki meşhur halk oylamasında sert bir hayırcı olmasına, benden daha keskin hayır yazıları kaleme almasına karşın neden yetmez ama evetçi olarak anıldığını ise o gün bugündür anlamış değilim. Herhalde o amorf torbaya uygun görüldüğü için ilk çözüm sürecinde gayet temkinliydi ve ciddiye alınması gereken eleştiriler yazmış, bu yüzden H D P cenahından lüzumsuz serzenişlere maruz kalmıştı. Kısa süre kaldığı Cumhuriyet'ten ayrılma gerekçesi fazlaca iyimser bulduğum bazı varsayımları ve hatta zaman zaman inatçılıkla düşüncede istikrarı karıştırdığını düşündüren tutumu vesaire başka fasıl. Buna mukabil katıldığım katılmadığım yazılarının ortak yönü hesapsızlığıdır. Şöyle başlamış veda yazısına. Yıllar önce Fazilet Partisi'nin kapatılma kararı üzerine utanıyorum başlıklı bir yazı yazmıştım. Bu ülkede ana muhalefet partisi kapatılırken, başörtülü kadınlar suçlu muamelesi görürken özgürce dolaşmaktan utanıyorum demiştim. O kapatılan partinin devamı olanlar iktidara geldi. Ülkeyi yirmi üç yıldır yönetiyor. iki bin on yılında bu kez korkuyorum başlıklı bir yazı yazmıştım. Şimdi de korkuyorum. Asıl bu kez korkuyorum. Hem de çok korkuyorum. Hem kendi adıma hem ülkem adıma korkuyorum. Tanınmış bir kadın akademisyen yazar korkuyorum diyerek siyasi yorum yazmaya son verdiğini açıklıyor. Mert geçtiğimiz ay adını dahi anmak istemediğim bir televizyon kanalının davetine ne yazık ki icabet etmiş ve sonrasında olanlar olmuş. Nitekim iki buçuk hafta sonra hakkımda iki bin on dört yılında bir kadın gazeteciler ziyareti çerçevesinde Suriye'nin Kürt bölgesinde çekilmiş bir fotoğrafa dayanarak silahlı örgüt üyeliği ithamıyla ağır ceza davası açıldığı tebliğini aldım.
Kendi yakın ve arkadaş çevresi işbirlikçilerin hazırladığı K H K listeleriyle iltisaklı ilan edilmiş bir çeyrek K H K'lı olarak Nuray Mert'in hislerini anladığımı tahmin ediyorum. Muhterem okur, velev ki Nuray Mert'ten haz etmeyenlerdensiniz. Boş verelim, sizce de durum yeteri kadar vahim, bezdirici ve mahcubiyet verici değil mi? Ve zannetmeyin ki yalnızca Nuray Mert yaşıyor bu duyguyu. Yıllardır yazıp çizen, epeyce badire atlatıp sert polemiklere girmekten çekinmemiş bir yazarı böylesine yoran ve korkutan koşullar, eninde sonunda her birimizin sıkıştırıldığı cendere. Dün Mahir Polat ev hapsine alındığı için mutlu olduk. Bu sabahın köründe iki cesur gazeteci Timur Soykan ve Murat Ağırel gözaltına alındı. Yüzlerce öğrenci tutuklu. Her sabah bugün kim gözaltına alındı acaba endişesiyle açıyorum bilgisayarı. Yıllardır aynı terane. Nuray Mert'in veda gerekçesiyle olup biten arasındaki bağı görmek zor olmasa gerek. Şu koşulları yaratanlar Mert'in veda yazısının müsebbipleri ise herhalde memnundur. Keyifleri yerindedir. Kolay değil. Yıllarca dürüst biri olduğu için kendi haklarını savunan bir yazarı bezdirdiler. Az buz gurur duyulacak iş değil. Nuray Mert, üniversite kapısında bekletilen türbanlı öğrencilerin ve partisine kapatma davası açılan siyaset esnafının hakkını savunurken, şimdinin çoğu palavracısı işbilirlikten sesini çıkarmıyordu. Görünmez olmuştu. Zamanında Kenan Evren'e fahri doktora veren, bugün İmamoğlu'nun diplomasını iptal eden üniversitenin yirmi sekiz Şubat günlerindeki idaresi zannetmeyin ki kuzulara dokunmuyordu. O günde Tanör'e, Hatemi'ye eziyet etmekle meşgullerdi. Kendi kurumlarından örnek vereyim. Türban yasakları sürerken, refah ve fazilet kapatılırken, üç yüz altmış yedi günlerinde A K P hakkında absürt bir iddianameyle kapatma davası açıldığında ve diğer muhtelif saçmalıklar esnasında bizim üniversitenin ve Siyasal Bilgiler Fakültesinin sünepe sağcılarının biri bile karşı çıkan tek cümle kurmamış, gemisini yürütmüştü. Hala yürütmekteler. O günde, bugün de başını derde sokanlar, diğer bir deyişle tavşan bokluğunu reddedenlerse değişmedi. Konuşmaya doyamayanları yirmi sekiz Şubat sürecine ve şimdiye dair anlatacak çok şey var. Ancak ne içimden geliyor ne de kibirden burnunun ucunu görmez haldeki yeni ayrıcalıklı zümreye bir şey ifade eder. Onlar yıllar öncesinden habersiz gençlere düşlerinde yarattıkları bir tarihi anlatmakla meşgul. Nuray Mert bir akademisyen, yazar. Seveni de sevmeyeni de var ki doğaldır. Bugüne dek sözünün samimiyetinden kuşku duymadım. Zamanında yer bulduğu, yazıp konuştuğu merkez medya, görünen o ki merkez sağın kaderini paylaştı ve onunla birlikte tarihe karıştı.
O farklı görüşlerin az çok yer bulabildiği bir merkezdi nihayetinde. Bugün iki bin yirmi beş Türkiye'sinde adı sanı bilinen bir kadın yazarın hiç de yersiz olmayan endişeleriyle başa çıkamayarak siyasi yorum yazmayı bırakmak zorunda hissetmesi göz ardı edilecek ya da sevinilecek bir durum değil. Korku salanlar bakımındansa yinelemekte zarar yok. Gurur duyulacak büyük bir başarı. Aferin onlara. Ne kadar övünseler azdır. Nuray Mert'e sağlık, esenlik dilerim. Umuyorum fazla uzun sürmez bu duygu. Hiçbirimiz için.